Selamünaleyküm mutfak severler. Çok lezzetli, harika bir uyumun olduğu yemek tarifiyle geldim sizlere. Peynirli kabak yemeği. Yemeğimde şimdi burada neler var? Tenceremde bunlara geliyorum. Bir orta boy soğanım var, küp küp doğradım. Bir tane köy biberim var, büyük boy köy biberim. Bir tane kapya biberim var. Bunları da gene ince ince doğradım. İçine bir tereyağı ekledim. Bir çay kaşığı kadar tuz ekledim. Zeytinyağı ekledim. Bir yemek kaşığı kadar, bir yemek kaşığı da sıvı yağ ekledim. Sonrasında burada küçük küçük doğradığım, küp küp doğradığım kabaklarım var. Şurada da bir tane ayaş domatesimi doğradım ama çok büyük bir ayaş domatesiydi. Yani iki tane orta boy domatese eşleyebilirim bu domatese. Bunu iyice pişiriyorum. Soğanın, biberlerin birbiriyle harmanlanacak, yağlarım eriyecek şekilde. Sonrasında üzerine bir top kadar kıyma ekleyebilirsiniz. 50 gram, 100 gram kadar. Yemeğime bir top kadar da kıyma attım. Kıymayı küçük küçük ayırttırdım. Onu karıştırıyorum. Kıymam da biraz piştikten sonra küçücük küçücük doğradığım kabaklarımı ekliyorum. Kabaklarımı ekledikten sonra bir tur karıştırıyorum. Yeşiller, beyazlar, kahverengiler birleşiyor. Renk cümbüşü ortaya çıkıyor. Dilerseniz bu aşamadan bir tur önce bir salça da ekleyebilirsiniz tatlandırmak amacıyla. Ben genelde beğenmiyorum sebze yemeklerinde. Sonrasında bir de domatesim vardı. Çok lezzetli olmasını istediğim için ayaş domates kullanmıştım. Tabii mevsim domatesleri de olabilir. Domatesini de ekledikten sonra bir tur çeviriyorum. Domatesleri eklediğim haliyle de bir tur karıştırıyorum. Azıcık önceden kaynattığım sudan ekliyorum. Yarım su bardağı kadar. Dediğim gibi isteyen tatlandırmak için bir miktar kadar salça da ekleyebilir. Yarım su bardağı kadar bir de su ekledim. Önceden kaynamış su olursa tabii daha iyi olur. Pişmeye bırakıyorum. Eğer suyunda azalma görürseniz, ocağınızın harına bağlı olarak bu değişkenlik gösterir. Suyunda azalma görürseniz eğer sizler buna su eklemesi yapabilirsiniz. Ama kaynar su olmasına özen gösterin. Yemeğimin kapağını kısık ateşte örtmüş bir şekilde pişmeye bırakıyorum. Yemeğimi ara ara kontrol sağlıyordum. Biraz suyu azalmıştı. Çok az daha kaynar suyumdan ekledim. Pişirmeye devam ediyorum. Peynirli kabak yemeğim adeta bir türlü gibi kokuyor. Enfes kokuyor. 150-200 gram kadar beyaz peynir veya süzme peynir bu şekilde doğradım küçük küçük parçalar halinde. İnce uzun küçük parçalar halinde. Bunu kabak yemeğimin en son aşamasında üzerine veriyorum. Üzerine süzme veya beyaz peynirlerimi bu şekilde verdim. Üzerini kapadım. Peynirli kabak yemeğimin üzerine kısık ateşe alıyorum. Üzerinde örtüyorum. Bir süre daha bunlar eriyene kadar duruyor. Sonra da afiyet olsun. Muhteşem bir uyum. Misafire de verilir. Her türlü kendi evinizde de pişirirsiniz. Misafire de verilir. Çok güzel bir uyum. Çok güzel bir lezzet.